72 hour, goddamn, I feel amazing. Damn, I'm in the matrix. My mind is living on cloud nine, and this nine is never on vacation. Start up that Maserati.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft nasıl indirilir onu göreceğiz arkadaşlar. Hadi videomuza başlayalım. Arkadaşlar videoya başlamadan önce Minecraft, yani Minecraft Launcher deneme sürümü değil. Yani bu TL Launcher gerçek olan ücretsiz bir şekilde indireceğiz arkadaşlar. Hadi videomuza başlayalım. Bu arada arkadaşlar videoyu atlatmadan dinleyin çünkü bir yeri atlarsanız orada önemli bir şey olmuş olabilir. Hemen videomuza başlayalım şimdi. İyi seyirler.
You're such a fucking hoe. I love it. I know you like it more. I love it.
Bu arada arkadaşlar kanalıma da abone olmayı unutmayın. Videolarıma ve like atmayı da unutmayın. Videoya şimdi yine devam edebiliriz.
I fuck you
Öncelikle buraya arkadaşlar bu kadar yeter. Minecraft indir.net arkadaşlar. Açıklamaya da zaten linkini koyacağım. Yazıyoruz ve enter diyoruz. Arkadaşlar bu da kanalı da kapatayım. Burası arkadaşlar işte. Hatta durun. Yazdığımızda arkadaşlar en baştakine tıklıyoruz. Bu Minecraft indir.net www.minecraftindir.net. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Böyle bir site karşımıza geliyor. Burada neye basıyoruz? Arkadaşlar ilk öncelikle son sürümü bulacağız. Son sürümden önce Windows'a tıklıyoruz. Evet arkadaşlar geldi. Şimdi aşağı gidiyoruz buradan. Son sürümleri. İlk burada tıklıyoruz işte arkadaşlar. Buradan böyle buraya böyle bir sayfa geliyor karşımıza. Ve buraya geliyoruz. Arkadaşlar kesinlikle full sürüm 1.16.4 versiyonu son sürüm Windows ve kesinlikle virüsüz arkadaşlar. Burada indirmek için şimdi ne yapıyoruz? Böyle burada bir şeyler var arkadaşlar. En baştaki linke gidiyoruz. İndir mail.ru. Buraya böyle bir şey karşımıza geliyor arkadaşlar. Durun geliyor.
Böyle Türkçe olmayan bir site geliyor ama merak etmeyin arkadaşlar. Onun içi Türkçe olacak. İşte böyle geldiğinde arkadaşlar burada görüyorsunuz. Hatta isterseniz nasıl? Ha, işte görüyorsunuz arkadaşlar, parayı takip edebiliyorsanız burada indir var. Ya da burada da var ama buradakini atalım şimdi. Orası başka bir şey olabilir. Bastığımız gibi böyle bir seçenek geliyor arkadaşlar. Bunu tik yapıyoruz ve mavi tik geliyor. Ona da basıyoruz ve arkadaşlar görüyorsunuz alt. Arkadaşlar sol altta görüyorsunuz. Geldi Minecraft indirnet. Buraya işlem tamamlandığında aç diyeceğiz arkadaşlar. Basayım ben de. Ama bende olduğu için şimdi yine bir şey olmasın diye şey yapıyorum. İndirilsin arkadaşlar. Zaten açılacak biliyorsunuz. Kaç kadar kaldı video? Evet arkadaşlar, tamamlandığında açılacak yazıyor gördüğünüz gibi. Tamamlandı ve şimdi açılır. Görüyorsunuz. Bu sekmeleri kapatabiliriz. Evet arkadaşlar. Şimdi bende indirilmiş olduğu için belki de açılmamıştır ama arkadaşlar dur size göstereyim. Açılmadıysa da bilgisayara tıklayın. Burada karşıdan yüklemler var, biliyor musunuz orayı? Evet biliyorsunuzdur. Biliyorsunuzdur. Burada arkadaşlar bakın Minecraft indir. Geldi buraya şimdi. Bilgisayar kafayı yedi. Ya arkadaşlar bu neden şey gözükmüyor bilmiyorum ama. Dur bir yenileyeyim. Evet arkadaşlar bakın çıktı karşımıza bu. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar videomuz burada bitti. Neden bitti derseniz bunun devamı da olabilecekti ama bende yüklü olduğu için gördüğünüz gibi. Siz bunu açacaksınız ve kuracaksınız. Çok basit bir şey. Hatta dur bakayım. Belki size gösterebilirim, anlatabilirim bir şekilde indirmeden. Çünkü bende yüklü, sonra sorun çıkmasını hiç istemem. Açılır şimdi arkadaşlar. Biraz bizim bilgisayar biraz kafa yemiş. Evet arkadaşlar geldi. Çalıştıra basıyoruz. Sekme şimdi işimiz yok. Evet arkadaşlar burada neye basıyoruz biliyor musunuz? Böyle bir şey geliyor gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Contain. Contain. Buna basıyoruz arkadaşlar, ortadaki yeşil olan. Bastığımızda böyle yukarıdakini tıklamış olmamız lazım. Buysa da bunu tıklayın. Sonra contain diye yine böyle bir sayfa geliyor bu sefer de. Ona da arkadaşlar contain diye ve indiriliyor. Benimki iptal çünkü bende zaten yüklü arkadaşlar, ondan.
Nasıl indiriliyor valla karışamıyorum. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi indiriliyor. Bir sorun yok. Bende indirilmiş olduğu için arkadaşlar onun için bu hata çıkıyor. Sizde olmayacak, emin olun buna. Hatta buradan pencereyi kapat diyemiyor muyuz? Yes, tamam. Oldu arkadaşlar. Bende yüklü çıktı gördüğünüz kadarıyla. Arkadaşlar sonra bu kuruluyor. TLauncher. O ne oluyor arkadaşlar? Şimdi orada da devamı var. Onu da göstereyim. Bunu biraz sesini kaldırsam ya. Evet arkadaşlar, açılıyor. Biraz beklemeniz lazım. Evet arkadaşlar, böyle bir şey çıkıyor karşınıza gördüğünüz kadarıyla. Arkadaşlar bu arada Minecraft buraya gelmedi diyorsanız sizde gelecektir. Ben buradan kaldırıp buraya koydum. Çünkü masa üstünü böyle ağırlaştırmak istemem. TLauncher arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla son sürümünü yüklüyoruz. İşte burada aslında şimdi size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Açılsın. Heh, açıldı arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla. Arkadaşlar ilk önce bu sayfada ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bir tane hesap oluşturuyorsunuz kendine. O da çok basit zaten. Hesabınız yoksa basıyorsunuz buraya. Orada hesap oluştur falan var. Size bir siteye atıyor. Oradan hesabı oluşturursunuz. Neyse arkadaşlar, hesabı oluşturduktan sonra burada Latest Release 1.16.4 biliyorsunuz bu 1.16.4 Minecraft'ın son sürümü, yani 2 Ocak'tı sanırım. O zaman yeni sürümü çıkmıştı. O sürümü olandır. Bir de arkadaşlar siz burada Minecraft'ın tüm şeyleri var, sürümleri var. İstediğiniz sürümü oynayabilirsiniz. İndirerek oynuyorsunuz tabii ki de. Mesela buna bastınız arkadaşlar. Buraya basıyorsunuz. İndiriyorsunuz. Şimdi benimki indirilmiş olduğu için Enter'e basınca, Enter TGM'ye bastığımda oyun açılacak. Oyunu şimdi oynamak istemiyorum. İşte o indirildikten sonra otomatikman açılır büyük ihtimalle. Açılmazsa zaten Enter TGM'ye basıyorsunuz. Oradan açılır. Bir de arkadaşlar buralar böyle İngilizce. Ne dediğini bilmiyorum ama burada ayarlar var. Speech dediğimizde dur belki kendime Türkçe yaparım, bilmiyorum. İşte arkadaşlar İngilizce olduğu için hiçbir şey bilmiyorum. Nasıl da orada. Neyse gidelim geriye. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar bu arada böyle videoların devamını istiyorsanız yorumlarda belirtiniz. Bu videoya 100 like gelirse Minecraft evimi göstereceğim size arkadaşlar. Çok güzel bir evim var. Çiftlikler, tarla falan filan derken bir sürü şeyim var arkadaşlar. Onu da istiyorsanız tam tamına kaç like demiştim lan ben. Neyse 100 like gelirse arkadaşlar. Yok lan gelmez o kadar like. 50 like gelirse o videoda gelecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.